Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinde bu yıl dokuzuncusu düzenlenen Sivrihisar Hava Gösterileri iki bin yirmi dört başladı. Sivrihisar Havacılık Merkezince Yeşilköy Mahallesi'ndeki Necati Artan Tesislerinde organize edilen gösterilerde Hava ve Uzay Müzesi envanterindeki tarihi hava taşıtları gösterileriyle seyircilere unutulmaz anlar yaşattı. Türkiye'nin tek sivil kadın akrobasi pilotu Semin Öztürk Şener'in gösterisi ilgiyle izlendi. İsveçli hava akrobasi pilotu Sanna Hedin'in kendi modifiye edip Papercup adını verdiği Extra üç yüz uçağıyla yaptığı gösteride büyük ilgi gördü.